Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde L G S sonuçları açıklandı. Ve sonuçlar açıklandıktan sonra baktık ki yedi yüz on dokuz kişi tam puan almış. Şaka yapmıyorum. Gerçekten yedi yüz on dokuz kişiden bahsediyorum. Ve bakın dostlar, bu şu anda tarihi bir rekor. O yüzden de birazcık bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü geçtiğimiz aylarda L G S sınavından çıkan kardeşlerime özellikle sınav nasıldı diye sorduğumda nedense sorduğum herkesten abi çok zordu ya diye cevap almıştım. Çünkü bazı öğrenci kardeşlerimin soruların içinde kaybolduğunu, paragrafların da labirentten farkı olmadığını öğrenmiştim. Ancak anlam veremediğim bir şekilde bu kadar zor bir sınavda neredeyse bin kişi beş yüz tam puanla çıkıyor. E şimdi insan şunu soramadan da edemiyor. Bu çocuklar üstün zekalı mı yoksa biz yine kandırılıyor muyuz? Ya da daha beter bir ihtimal var. Sistem mi el altından birilerini yukarı çıkarıyor? Dostlar kimse kusura bakmasın. Bu kadar çok birinci çıkınca, hele ki soruların bu kadar zor olduğu iddia edilen bir sınavda herkesin gözü ister istemez hile arar. Konuya özellikle öğrenci arkadaşlarımın, kardeşlerimin çok sevdiği bir adamın açıklamasıyla başlamak istiyorum. Namı değer Yusuf Tekin. Yusuf Tekin L G S'nin yapıldığı gün çıkıp demişti ki, evet sorular sosyal medyada erken paylaşılmış. Ancak sınavın güvenliği riske girmedi. O dönemi hatırlayanlarınız olacaktır dostlar. İddialara göre on beş Haziran'daki L G S sınavında öğrenciler oturuma devam ederken maalesef bazı WhatsApp gruplarında sınav sorularının ve cevap anahtarlarının dolaşıma sokulduğu öne sürülmüştü. Hatta yine araştırdığım farklı kaynaklar sadece sınav devam ederken değil, aynı şekilde sınava iki saat kala WhatsApp gruplarına düştüğünü iddia ettiler. O yüzden de bu noktada tarihin en başarılı Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e şunu sormak istiyorum. Sorular sosyal medyada dolaşıyorsa bu gerçekten sınav mıdır veya bu güvenilir bir sınav mıdır? Bakın işin daha da komik yanı ne biliyor musunuz dostlar? Sınav sorularının sızdırıldığı iddia ediliyor ve ardından suç duyurusunda bulunduklarını söylüyorlar. Yani kimse o sorulara erişildi mi, o gruplarda kaç kişi vardı, o kişiler hangi illerden sınava girdi, bunların hiçbirini gördüğüm kadarıyla kimse bilmiyor. Yine her zaman olduğu gibi aynı hikaye. Ortada sorun yok ama yine de dava açtık. Çünkü bizde sorun var gibi durmasın. İnsanların zaten kafasına takılan soru da şu. Evet tamam, yedi yüz on dokuz tane kişi birinci olmuş olsun. Ancak bu yedi yüz on dokuz kişi özel okulda mı okuyor? Devlet okulunda mı okuyor? Hangi illerde birincilik yoğunlaşmış? Cevap yok. Çünkü sistem bildiğiniz gibi sorgulamayı tehdit sanıyor. Açıklamayı değil. Şimdi dostlar her birinize bir beyin fırtınası yapmak istiyorum. yedi yüz on dokuz kişi. Yani yedi yüz on dokuz tane çocuğun aynı anda, aynı yıl, aynı sınavda beş yüz üzerinden beş yüz yapması ne demek biliyor musunuz? Bu çocuklar kusursuz demek. Tek bir işlem hatası yok. Tek bir kelime sürçmesi yok. Hadi bir tanesi yaptı. Hadi beş tanesi yaptı. Ama yedi yüz on dokuz kişi, bakın bunu sınava girmiş birisi olarak değil, gerçekten çevremde ve medyada gördüğüm abi cidden çok zordu mesajlarından sonra söylemek istiyorum. Bu kadar mükemmellik kulağa imkansız gibi geliyor. Ve maalesef bu noktada işin kötü kısmı ne biliyor musunuz? Evet belki gerçekten yedi yüz on dokuz kişi hakkıyla çalıştı, kazandı.
Ancak hem sınav sorularının iki saat öncesinde WhatsApp gruplarında paylaşıldığı iddia ediliyor, hem de bu yedi yüz on dokuz çocuğun kim olduğu gördüğüm kadarıyla açıklanmıyor. Hangi illerde yaşıyorlar? Hangi okullardan mezunlar? Kaç tanesi devlet okulundan? Kaç tanesi özelden? Kaç tanesi bazılarına yakın? Yok abicim. Sır. Gizemli bir yedi yüz on dokuz var karşımızda. Ve dediğim gibi eğer bu sayı gerçekse yemin ediyorum bu çocuklara yazık oldu ya. Çünkü onları gerçekten de kendi başarısıyla başarmalarına rağmen ayırt edemiyoruz. Çünkü M E B'in bize verdiği tek şey bize güvenin. Kusura bakmayın ama bu ülkede artık bu cümleye kimse güvenmiyor. Hele ki bize güvenin diyene ekstra güvenmiyor. Normalde böyle haberler bildiğiniz gibi Türkiye'nin gurur tablosu diye manşet olurdu. Ancak şu anda yedi yüz on dokuz tane tam puan aldığı iddia edilen çocuklar maalesef medyada bu çocuklara kimse sevinemedi. Çünkü herkesin içinde şu anda aynı şüphe var. Bu gerçekten başarı mı yoksa sistemi yine birilerine kayırma operasyonu mu? Bakan çıkıyor, evet sosyal medyada sorular erken paylaşıldı diyor ama ardından güvenlik riski yoktu diyor. E abicim sen zaten daha cümlenin içinde kendi kendini yalanlamış olmuyor musun? Çünkü soru erken paylaşıldıysa zaten güvenlik ihlali var demektir. Ancak bildiğiniz gibi Yusuf Tekin o kadar başarılı bir Milli Eğitim Bakanı ki ne hata yapar ne güvensizlik yaratır. Bakın dostlar, mas maalesef bu tarz olaylar sadece L G S'de yaşanmıyor. K P S S'de yaşanıyor, Y K S'de yaşanıyor ve aklınıza gelebilecek onlarca yerde yaşanıyor. Onlarca sınavda, onlarca mülakatta adam kayırma yapılıyor. En azından gördüğüm kadarıyla yapılıyor. Ve bizim ülkemizde bu sorunların üstü öyle güzel örtülüyor ki artık insanlar sızdırma iddialarına bile aman her sene oluyor zaten diye tepki veriyor. Normalleştiriyor. Bakın işte en korkunç kısmı da bu. Şüphe artık doğallaştı. O yüzden bu sınav, bu sistem ve tabii ki bu yönetimsiz olan yönetim şu anda milyonlarca öğrencinin, milyonlarca insanın emeğini hafife alıyor. O yüzden de bu yılın L G S'si maalesef başarılarla veya başaranlarla değil, utançla anılacak. Dostlar, sizlerin bu konu hakkındaki düşüncesini gerçekten çok merak ediyorum. Özellikle aranızda L G S'ye giren kardeşlerim varsa sınav zor muydu, kolay mıydı yorum olarak belirtirseniz en azından her birimiz aydınlanmış oluruz.